Kontrolmatik Teknoloji S P K'ya başvuruda bulundu. KAP bildirimi geldi. yüzde yüz yirmi beş bedelsiz ve yüzde yüz bedelli olmak üzere toplam yüzde iki yüz yirmi beş oranında sermaye arttırımına gidiyor. E, şirketin mevcut sermayesi iki yüz milyon T L. Eğer e, onaylanması durumunda bu sermaye altı yüz elli milyon T L'ye yükselecek. Şirket bilgilerine baktığımızda e, toplamda iki yüz milyonluk ve iki yüz milyon e, lotluk bir sermayeden bahsediyoruz. Bunun yüzde kırk üçü dolaşımda bulunuyor. E, halka arzda dolaşımda seksen altı milyon küsür lot var. Geri kalan da, e, geri kalan lotlarda iki tane e, ortağı Ömer Ünsalan'da ve Sami Aslanhan'da bulunuyor. elli altışar milyon lotla birlikte. Evet, e, bu bedelli ve bedelsiz sermaye arttırımı bakalım hisse fiyatına etkisi e, olacakmış. Şu anda iki yüz otuz altı liradan günü kapattı. E, iki yüz otuz yedi direnci vardı. Onu bugün kırdı. iki yüz kırk bir liraya kadar yükselmişti. iki yüz kırk bir liradan red yedi ve tekrar geriye çekildi. E, düşerse arka e, destek seviyelerini beklerseniz, e, daha uygun alımları beklerseniz iki yüz yirmi üç lirayı destek seviyesinden e, alınabilir. Daha aşağılarda ise iki yüz günlük hareketli ortalaması var. O da iki yüz on sekiz lira yapıyor. Buralardan e, alım yapılır ve e, al satçılar için, traderlar için de iki yüz on sekiz, iki yüz yirmi, yirmi üç bu destek seviyelerinden alıp e, tekrar iki yüz otuz yedi, iki yüz elli liralar buralarda yine kar e, satışları da bu, bu, bu bölgeler yapılabilir. üç yüz elli bir liraya kadar yükselmişti hisse zirve fiyatı. üç yüz elli bir liradan yüz yetmiş dokuz liraya kadar düşmüştü ve yüz yetmiş dokuz liradan tekrar destek görüp yükselişine devam etmişti. Uzun vadeciler artık o zirve fiyatını e, bekleyecek ya da bedelli bedelsiz sermayeye katılacaklar. E, lot sayılarını da arttırmış olacaklar bu şekilde. Yani e, <clears throat> yüzde yüz yirmi beş bedelsiz alacaksınız. Hiçbir şey yapmadan e, elinizdeki lot miktarı kadar yüzde yüz yirmi beşi hesaplarınıza geçecek. Bedelliye katılmak isterseniz de lot başına bir liradan e, bu hisseye sahip olacaksınız. E, elinizde ne kadar lot varsa onun karşılığında yüzde yüzde bedelli e, almış olacaksınız ve hisse tabii ki bölünecek ve yeni fiyatıyla, düzeltilmiş fiyatıyla işlem yapmaya devam edecek. E, söyleyebileceklerimiz bunlardı Kontrolmatik'te. Yatırımcısına hayırlı olsun, bol kazançlı günler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.